Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Kutlu Hoca. iki bin yirmi bir tayfa özel paragrafı fulleten dokuz altın vuruştan üçüncü videoyla karşınızdayım. Nabız tutmaya devam ediyoruz sevgili dostum. Bugünkü video konumuzun önemi şu ki paragrafta tamamlama ve boşluk doldurmadan tam iki tane soru çıkmakta. Bu bizim için çok önemli. Paragrafın nabzı kitabımızda az kaldı. Raflarda yerini alacak. Haydi başlayalım o zaman. Her zamanki gibi giriş cümlesi tamamlamanın taktikleriyle. Bak buraya kırmızıları koydum çünkü çok önemli. Tanım, fikir ortaya atma, eleştirel başlatma cümleleri olması lazım. Yani giriş cümlesinin bazı özellikleri olmalı diyor. Peki bunda ne olmamalı? Çünkü bu yüzden böylece onu ama fakat oysa bundan dolayı gibi bağlantı öğeleri yer almamalı. Çünkü giriş cümlesi bir konuyu açma, o konuya giriş yapmadır değil mi? Bunlar çoğunlukla nedir? Gelişmede olması lazım. Ve kendinden önce bir cümlenin var olduğu izlenimi taşımaması gerekir. Çünkü bu giriş cümlesi olması lazım. Haydi o zaman geçelim. Şimdi önce soru kökünü okuyoruz tabii. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Şimdi başa getireceği için ben buradan gidersem çok yanılırım. Sakın böyle bir şey yapma, tamam mı? Örneğin Rubens yüzünün güzelliğiyle övünç duyduğu küçük oğlunun resmini yaparken ona bizim de hayran kalmamızı bekliyordu. Niye altını çizdim? Hayran kalmamızı bekliyormuş. Benim için bir anahtar sözcük olabilir. Elbette bu çok doğal bir istekti. Ancak bu türden konulara duyulan ilgi ilk bakışta daha az çekici gelen konularımızı dışlamamıza yol açarak beynimizi sınırlayabilir. Bunu aşmak için Albert Dürer'in annesinin yaşlı yüzünü, yüzünü resimlediği tabloda gençlikten kaynaklanan güzellikten başka şeyler arama sabrını göstermemiz gerekti. Dikkat et, gençlikten kaynaklanan güzellikten başka şeyler arama sabrı. Çünkü bu tablonun başarısı konu aldığı figürün yüzündeki güzellikten gelmez diyor. Nitekim tabloyu sevdiren yüzündeki, yüzdeki güzelliğin önüne geçecek kadar etkili olmuş bir ifadedir. O zaman salt bir gerçeklik ortaya çıkmalı mı? Evet, bu neyle ilgili bakacağız şimdi. Hangisi getirilebilir? Sanatçı genellikle yarattığı tablolarda, evet, insanın gerçek hayatta görmekten hoşlandığı şeyleri yansıtmak ister. Gerçek hayatta görmekten hoşlandığı şeyleri. Ona bizim hayran kalmamızı bekliyor. Yani hoşlandığımız şeyleri gösteriyor. Nerede peki? Gerçek hayatta. Gençlikten kaynaklanan güzellikten başka şeyler arama sabrını. Demek ki gerçek hayat diyor, saf bir güzellik olmayacaktır diyor. Onun arkasındaki ifadeler de bizim için önemli diyor. Bak gördük mü? Doğrudan doğruya ortaya çıktı. Yaklaşım çok önemli çünkü dostum. Hemen paragraf ortasındaki boşluğu tamamlama ile ilgili örneğimize bakalım. Bunun taktiklerine bakmadan geçmeyelim ama. Bağlayıcı öğeler cevabı getire, götürebilir. Çünkü neden? Az önce hatırlar mısın? Giriş cümlesinde böyle bir şey yoktu ama burada ben bunları aramak zorundayım. Çünkü gelişme, örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme gibi düşüncenin anlatım biçimlerini güçlendiren, düşünceyi geliştirme yollarını doğuran ifadeler olması lazım. Bak burada gösterdim bunları. Bunlar olması lazım.
Önceki ve sonraki cümlelerle anlam ilişkisi kurmamız gerekiyor. Buradan çıkaracağız zaten. Haydi bakalım şimdi soruya. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Bak ortada. Öncelikle bunu fark ettim. Yazın değeri taşıyan bir roman, bir öykü, bir oyun yaşam çevremizi genişletir. İçinde bulunduğumuz dünya, gerçek dünyanın dışına çıkarır bizi. E şimdi tamam, buraya kadar anladık. Tam tersine gerçekleri değişik bir gözle görmemizi, olaylara farklı açıdan bakmamızı sağlar. Bak dostum, sana çok kritik bir şey söyleyeceğim. Böyle bir ifade gördüysen mükemmel rahatla. Neden biliyor musun? Çünkü bu cümleden öncekinde ne var biliyor musun? Bir terslik, bir zıtlık ve olumsuzluk olmak zorunda. Bak şimdi. Şöyle bir şey yaparsın ama bunu yap demeyeceğim. Sadece görmen için, bakış açısı kazandırmak için söylüyorum. Şıklarda hangisi olumsuz kök? Gördük mü bak, tek olumsuz kök burada. Diğerleri yok. Ama bu şekilde yapma, bu hatalı bir durum. O yüzden sana söylemiyorum ama görmen için. Bak buraya şimdi. Tam tersine gerçekleri değişik bir gözle görmemizi, olaylara farklı açıdan bakmamızı sağlar. Ne? Bakalım A'dan. Bu elbette bir kaçış ya da kendi gerçeklerimizden kopuş değildir. Tam tersine. Bak dikkat et. Gerçek dünyanın dışına çıkarıyor. Ama diyor bu bir kaçış değil. Kendi gerçeklerimizden kopuş değil. Tam tersine. Gördük mü bak. Olayı yakaladığın anda çok kolay artık bunlar. Yeter ki nasıl yaklaşacağını çok iyi bilmelisin. Şuradaki anlamları bu metin içinde nasıl bulacağını bilmelisin. Ben sana bunu göstermeye çalışıyorum. Harikasın. Hadi bakalım şimdi sonuç cümlesini tamamlamaya geçtik. Aynen burada da üç tane taktiğimiz var. Birincisi şu. Ana düşünce olabilecek cümle ara. Ne demek bu? Özellikle yazarlar, e, bizler de dahil olmak üzere bir metni oluştururken ya girişe ya sonuca bir şeyler koyarız, ifa, e, ipucu koyarız ana düşünceyle ilgili. Bu yüzden bizim için sonuç cümlesi olabilir bu. Toplayıcı özet niteliğinde bağlayıcı öğeler, kısaca özetle denilebilir ki gibi ifadeler olabilir. Bunlar bizim için hep ipucudur. Önceki cümleyle anlam ilişkisi kuracak fakat kendinden sonra cümle olmadığı için asla kendinden sonrakine bir bağlantı kurmaması lazım. Bu perspektiften bakarak haydi başlayalım o zaman. Şimdi sonuna düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Önce soru kökü, ardından metne geçiyorum. İnsanın sanatsal çalışmalarının tümüne bir arama ve bulma çabası olarak bakılabilir. Şimdi insanın sanatsal çalışmalarının tümüne bakılabilir. Ya da bunlar hayatı ve hayatın içinde insanın kendi yerini anlama ve anlamlandırma uğraşı olarak görülebilir. Tamam. Bak, kendini anlamlandırma uğraşı demiş. Bu çaba ilk insandan bugüne değin farklı amaçlar altında farklı açılımlar, biçimler ve yönetimlerle, e, yöntemlerle serpilip gelişmiştir. Yüzlerce yıllık serüveni boyunca hem tarihsel dönemler, toplumsal ve siyasal koşullarca biçimlendirilmiş hem de onları biçimlendirmiştir. Yani bir etkileşim var bak, onlara ve kendine bir değer katmış. Buradan bakıldığında A. Sanatın insanın doğa ve toplumla olan çatışmalarıyla yansıtma. Çatışma gördük mü bak gitti. Lütfen anahtar sözcükleri eşleştir, tamam mı?
Sanat yapıtlarında işlenen toplumsal özlemlerin, sanat burada bir özlemle ilgili bir şey var mı? Yok. Sanatla toplumsal fayda arasında bir seçimin yapılmanın, seçim yapılması ile ilgili bir ifade yok. Sanatın insanın kişilik özelliklerini boyutlandırıp geliştirdiği. Şimdi burada kişilik özelliklerini geliştirdiği ile alakalı bir durum söz konusu değil. Bakalım buraya, bir toplumun sanatıyla o toplumun yaşam biriminin birbiriyle etkileşim içinde olduğu. Onları biçimlendiriyor ve kendi biçimleniyor. Gördük mü? Bir etkileşim var mı? Lütfen bu perspektiften bakmayı öğren. Harikasın. Şimdi gelelim en önemli yere dostum. Bura çok önemli. Buradan mutlaka ama mutlaka soru geldiğinde yapacaksın. Bu videoyu lütfen dikkatli takip et. Şimdi bak buraya. Bu sorudan çok bu sorunun nasıl çözeceği o kadar çok önemli ki. Ne demek istiyorum? Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra? Bak bu ifade var ya, inanılmaz bir öldürücü durumdur. Neden? Eğer bu deseydi ki hangisinden önce, örnek veriyorum şimdi sana, buraya hiç girmeyeceğim bak. Diyelim ki bizim bulduğumuz seçenek bu, tamam mı? Bu. Eğer hangisinin yerine deseydi bunun yerineydi. Yani cevap beşti. Eğer hangisinden sonra olsaydı bunun cümlesi olduğu için yine beşti. Fakat hangisinden önce deseydi o zaman ne olacaktı? dört olacaktı. Demek ki bizim için numaralı yerlerden hangisine, numaralanmış cümleden hangisinden sonra veya hangisinden önce ifadesini sorudan anlamamız birinci kritik nokta. Hadi bakalım. Cümlenin nereye ekleneceğini hemen kap. Az önce söylediğim olay. Önce ve sonraki cümlelerle anlam ilişkisi ara. Hani bu, şu, o, bunlar, bunlar yüzden, o durumdan gibi bağlayıcı ifadeler vardı ya hatırlarsan. Önce soru kökünü oku ve eklenecek cümleyi oku. Haydi başlayalım o zaman. Şimdi diyor ki burada bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına uygun olarak nitekim kitaplarını yayınladıkları yazarlar da her dalda yapıt veren kişilerdi. Bak şöyle çizelim burayı. Her yazarlar da. Sanki bir şey var. Yazarlar da. Unutma, tamam mı bunu? Önemli olacak bu çünkü. Bir editör edebiyatın her dalında editörlük yapabilir mi? Bunu yapanları eleştirmek doğru mudur? Yoksa şiir editörü, öykü editörü gibi ayrımlar mı olmalı? Söyleyeyim. Bu işe başladığım yıllarda şiir editörüyüm diye bir iki kapı çaldım, çıt çıkmadı. Çünkü yayın evleri hoş karşılamıyorlar böyle ayrımları. Bunu dile de getirdiler. Onlara göre editörler her işi yapabilmeliydi. Bak, onlara göre editörler her işi yapabilmeliydi. Nitekim kitaplarını yayınladıkları yazarlar da her dalda yapıt veren kişilerdi. Gördün mü bak, yazarlar da editörler, farkında mısın? Yazarlar da. O zaman ne oldu? Hangisinden sonra? Beşinci cümleden sonra. Bakın bu oldukça önemli. Eğer burayı kaçırırsan dostum inanılmaz sıkıntı yaşarsın. Döner döner durursun. Ama bu kadar kolay bir durumda sen sadece akıllıca, sağlıklı bir şekilde ve dikkatle çözersen inan bana artı bir netin, hatta bu soru tipinde artı iki netin cepte olacak.
Önemli olan hız değil. Önemli olan bu soruya ayrılan zaman bir dakika değil mi dostum? Bir dakikada yapman. Bunun dışında başka bir şey istemiyor senden Ö S Y M. Lütfen dikkatli ol. Hayatını önemse, gayretini önemse, heyecanını koru ve mücadeleye devam et. Ben buradayım. Her gün bir video, hatta bazen iki videoyla da karşına çıkacağım. Kamplarda yapacağız ve inan bana Kutlu Hoca ile sen bu işi, paragrafı da bitireceksin, Türkçeyi de bitireceksin ve inşallah seninle bu yolun sonunda tam netle beraber olacağız. Peki benden şimdilik bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.